Evet arkadaşlar, hepinizden hoş geldiniz. Bugün resim yaptım. Size göstereceğim. Kaç puanınızı yazın arkadaşlar. İlk bu. Ama çok emek vermişim arkadaşlar. Evet. Ne? Bu da. Şey bir şey yaptım. Yazın nasıl? Bu. Şimdi bu adı nedir? Yazın. Bu. Bu da siz biliyorsunuz. Bu da siz biliyorsunuz. Bu da bu. Hepinizi biliyorsunuz arkadaşlar. Hepsi öpüyorum. Like atın, yorum atın, abone olun. Sizi seviyorum. Bye bye.